Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Ben de ama bugün korkmama challenge'ın ikinci bölümünü çekiyoruz şimdi.
Ve hadi başlayalım.
Ben korkarım diye çoğu şey değil. Bir dakika.
Ve arkadaşlar ikinci bölümü hadi başlayalım.
Korkarım. Arkadaşlar ben korkarım diye yanıma Deniz'in pandasını aldım. Ben de şöyle gözlerimi kapatabilirim.
Hadi başlayalım.
Çünkü biz...
Bazı.
Bir dakika, bir dakika, dur başlatma.
Tamam.
Ben birinci bölümde çok kötü korktum.
Evet.
Bu zaten yarısında yanıtlıydı.
Hadi. Başlasın. Sesini fullleyeceğim. Ki siz de duyun. Aha bak. Jumpscare var.
O ne be?
Bak. Bak yani. Var ya böyle. Hani Freddy Skin'i üzerimize atlıyorlardı ya.
Böyle.
Evet o. O var. Hadi.
Bu arada arkadaşlar benim hep şu kulağımdan çıkıyor. Bu arada arkadaşlar şuradan ışık geliyor.
Benim de.
Bugün hava çok güzel. Güneş olduğuna ben arada sırada güneş yüzünden gözükebilirim arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Kapat reklamı.
Evet, kapat.
Bununla kapat.
Annem böyle çıkanlarla ben çok korkuyorum. Annem böyle.
Yani ben de korkuyorum sayılır.
Sizce de korkunç değil mi yani?
Aynen. FNAF oynayanlar korkunç olduğunu bilir.
Zaten Five Nights at Freddy oynayanlar zaten.
Ah çıkacak. Oh!
Ya şimdiden mi? Ay kulağım çok kötü.
Arkadaşlar biraz
Kulağım.
korkunç ya. Tamam kaçtım. Ay.
Ey ses çok kötü.
Aynen biraz kısayalım hadi aç neyse.
Of kulağım gitti.
Neyse. Oy o ne lan?
Bu ne lan?
İğrenç ya.
İğrenç şeyler koyuyorlar.
Ay. Ay. Hatta bir şey diyeceğim bak bu korkunç değil ama iğrenç.
Bazıları komik oluyor.
Aynen.
Biz bunu diğerinde de gördük zaten.
Aynen. Bunu da gördük. Diğerinde. Bunu da.
Bunda.
Neyse. Bunu da gördük.
Bunun videosunu gördük.
Aynen.
Böyle dursa daha iyi valla.
Aynen.
Arkadaşlar.
Aha dur. Bunda diğerine var.
Benimki böyle dur.
Ya, dur açalım mı kulaklığı?
Bir şey olmazsa bir dakika. Dondurayım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kulaklığı açmak. Ve hadi aç.
Şu aniden önemli.
Aynen aniden bir şey çıkacak ya.
Çığlık atarsam özür dilerim.
Aynen ben de.
Küçük gelmesin. Lütfen benden var kızlar.
Aynen. Tamam bu yeter. Bu yeter, bu güzel. Bak ışığa bakacağım.
Ben bakıyorum.
Dur ikimiz de.
Biz bunu izledik, biz bunu izledik, bunu geldi, bu geldi.
Ya hadi.
Buna sadece böyle sesler çıkıyor.
Abi dur şu an sen de. Dayımın adını biliyorsun değil mi?
Hı.
O ben dayım. O benim dayım.
Hayır baba. Sesler çok güzel.
Bir dakika. Hayır bu şu an işkence bir adamdan çıkan ses.
Bak bunlar böyle.
Ben de böyle yapacağım. Bir dakika. Sen bu şu an çok çok durduruyorum ama yani ben kulak ameliyatlıyım. Bu yüzden böyle kulağımı karsam bir şey demeyin.
Burada bir aile var herhalde.
Aynen öyle, işkence eden bir adam.
Şuradan var var arkadaşlar, bakıyorum. Görmüyorsunuz. Ya 2 saati burada bir geçmedi ya. Ben gözükmüyorum.
Hı, tamam. Oha! Korkunç bir cevap.
Ben pek korkunç değil.
Ay. İşte
Aile önümde çıktı, ben korkuyorum.
ben de. Gözlerine bak. Aa! Ay. Biliyorum. Ana çok ses var. Bir dakika.
Sesini kız.
Tamam arkadaşlar. Tamam. Sesini kes. Dur. Tamam. Tamam. Oy ya işte ben sanırım ondan mı korkuyorum? Evet. Bütün namaz örümcek yağıyor.
Ben korkuyorum.
Hayatımda en çok korktuğum şeylerden biri. Lan! Gelme.
Bak küçük çocuğa öyle neler yapacağım.
Tamam mı?
Bilmiyorum.
Aa, çünkü ben biliyorum ya.
Sabahla.
Abi şey ama ben böyle para sonra hiç sevmiyorum.
Ya aslında Amerika'da palyaço şeyini ben haberlerde duymuşum ama çok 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 önce. O zamandan beri palyaçolardan korkuyorum ben.
Ben de. Önce içeceğim bu arada. İğrenç ya. İğrenç. Bu arada şeylere basınca ha. Bunu biliyorum ya. Bu yok. Paraya benziyor ya. Veya paraya benziyor. Şimdi artık buna gelecek. İşte iyi bakın. Yine iyi bakın. İşte. İşte iyi bakın. Bir şey geliyor. Hayalet geliyor. Aha, korkunç videolar.
Scary korkunç demek değil mi? Biliyorum.
Evet.
Tabii ki.
Bunu biliyorum.
Ben bunları hep izlerim.
Ben de. Neyse. Ne bu ne ya? Mezarlıktan şimdi bir şey mi çıkacak da gelecek?
Ay bitirsek burada. Çok korkuyorum.
Hayır ya.
Diğeri 6 dakika zaten.
Hayır.
Bilemiyorum. Ben de.
Aha. Bu adam tam bir yerde görmüş. Orada bir şey var, hayalet var.
Bana göre hayat daha korkucu değil.
Arkadaşlar ama buradaki konuşmalarda bizim sesimi duyamıyorsunuz. Kusura bakmayın. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ya geçiyormuş.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz zaten genellikle korku filmlerini izliyoruz. Hatta benim bir şey söyleyeceğim, bir dakika sus.
Çok falan ben.
Benim zaten Instagram'ımı görür, bakarsanız anlarsınız. Biz korku filmleri izlemiştik. Onlara fotoğraf çekmiştik o anda. Deniz Chucky'nin lanetini izlerken hatta şöyle diyordu. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Böyle bir şeyler diyordu. Ya ama biz genel
Bir şey diyeceğim ya, ben de testleri serisini bitirdim.
Evet arkadaşlar işte yani biz genellikle izliyoruz ama korkuyoruz. Hatta biz benim kuzenim var. O gelmişti. Onunla beraber çekmiştik. Biz o gece Siccin 1, Siccin 2 ve Siccin 3'ü izlemiştik. Şurada yatakları birleştirmiştik.
Ağladık.
Aynen, çünkü bir bebeğin üstüne dolap düşüyordu filmde. Ağladık.
Hanlar filan. Çok güzel.
Onu izlemenizi öneririz ama çok duygusal bir film.
Aynen.
Biraz daha korku filminden.
Aynen. Evet.
Babası falan ölüyordu.
Bir dakika. Ha bir şey demiyorum. Bir dakika, Instagram'ı aramıza bakmak istiyorsanız
Ben hemen göstereyim bir dakika.
benimki Aydın. Aydın. Deniz Devrim al.
Ben şuradan göstereyim telefonumda. Şimdi bu konunun. Şu an internet, benim telefonumda internet çekmiyor.
İnternette bu.
Benimki bu. Görüyor musunuz? Bir dakika bakayım şurada.
Köpekli şey. Dur onu aç. Aç.
Bir dakika netleşsin.
İşte.
Bir dakika.
Tamam, Aydın.
Bu işte. Benimki.
Oradaki
Damlanur Aydın yazınca zaten çıkıyor. Deniz'inkini göstereyim.
Aydın Deniz Devrim yazın çıkar. Yaz. Aydın Deniz Devrim.
Bir dakika. Ya Deniz'in iki tane var aslında.
Aydın Deniz.
Bir bu var. Netleştim.
İkinciyi de açayım ben. İkinciyi açayım da. O hesabı şu an kullanmıyorum.
Bunu durdurdu.
Kapattım.
Bunu takip ediyor mu diğer hesabım?
Ne?
Diğer hesabım bunu takip ediyor mu? Bir dakika.
Bir dakika dur. Öbür hesabımı açayım bir de. Öbür hesabımı açayım.
Aydın. Şu mu? Şu Aydın.
Benim devrimde benim hesabıma odaklan. Aydın Deniz Devrim yazın çıkar.
Ben size şu dediğim fotoğrafı göstereyim, o korktuğumuz. Bu kuzenim gelmiş. Hoş.
Korku filmi.
Ya altına işte şey yazdım. Kuzenim gelmiş. Korku filmi izlemeden gelenler. Chucky'nin gelini izledik. Bir de Chucky'nin gelini yetmedi. Lanetini izliyoruz. Deniz öldü mü öldü mü diyor yazdım. Böyle.
Devam edelim.
Yok.
Bence Deniz çok oldu. Burada bitirelim.
Hayır hayır dur. Sonuna gelsin. Arkadaşlar eline vardık sana bilmiyorum.
Kesin bu çocuğa bir şey olur.
Aynen. Veya işin için bir şey.
Tövbe tövbe.
Oluyor, oldu.
Ağzı burnu yamuldu.
Oldu. Ama orada bir şey var.
Bu arada üç harfler bak.
Ne tövbe?
Allah Allah.
Allah ben bu tarafı biliyorum. Hayatı bak sen.
Allah bize bir polislerin içinden
Var.
Allah
Ay, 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 ay. Kaç tabi? Biz de tam bildirmeyeceğiz. Size bir umarım gibi. Beğenmişsinizdir. Biz çok korktuk ve kendimizi hoşça kalın. Bay bay. Bye bye.